Kolumdaki saati sen kırabilir misin? Sen kırabilir. Benim yerimde olsa çalar da söyler misin? Çalar da söyler. Ha buradan aşağı pleni, pleni şeneceğim. Ha buradan aşağı pleni, pleni şeneceğim.
Cebine cebine hacı. Hadi.
Tamam seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün? Tamam seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün? Kaldırın kadehleri, kaldır şerefe olsun, kaldır şerefe.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
En kötü günlerimiz daima neşeli olsun, daima neşeli.
Ha bu senin değil mi? Kaldır beraber olsun. Beraber olsun. Öyle tek başına içme.
En kötü günlerimiz daima neşeli olsun, daima.
Ha, tek başına içme.
Para beni tabanca, benim de, benim de kuturuyu. Para beni tabanca, benim de, benim de kuturuyu. İpek peştemalını kaçar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Burası neresi?
Burası Melikşah Mahallesi.
Melikşah Mahallesi.
Aynen.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi değilik ama şükürler olsun.
Neden iyi değilsiniz?
Hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Heh.
Uğraştığımız hep hoş. Zahmeti kar kalıyor bize.
Zahmetiyle kalıyoruz.
Aynen, aynen.
Ee, sütü mü ucuz buluyorsunuz? Efendim yağı mı? Neyi ucuz buluyorsunuz?
Süt idare eder.
Heh.
Yağ da bir şey idare eder de hayvanların yediği yem çok pahalı.
Hmm.
Çok pahalı olunca
Yetkililere, duyanlara, izleyenlere ne söylemek istersiniz buradan?
yetkililere inşallah duyarlar biz. Yani kendi bize de halimizi sorarlar da şu yemlerin fiyatını biraz aşağı indirir. Eğer fabrikacılar laflarını tutmaysa dışarıdan ithal etseler onu nasıl başka şey gidiyorlar, biz de biraz rahat etsek.
Hmm.
Rahat terlerimi görüyorsun bak şupur şupur terlerim akıyor.
Anladım.
Ot taşıyorum, hayvanları da yedirmedim. Hiçbir şey kalmıyor. Emekli maaşını alıyorum, hemen gidiyorum karanlığın Ahmet'e, yem kepenkçiye veya Peydin'in yana parayı verip buraya bir paket kremalı bisküvit almadan geri gidiyor.
Anladım. İsm, İnsi, isminiz nedir?
İnşallah yetkililer bunu duyar. Muhammed Bilek.
Muhammed Bilek.
Hı.
Emekli misiniz?
Evet.
Nereden emeklisiniz?
otuz sene inşaatlarda çalıştım, gurbetlerde.
Ha.
Evet.
Şu anda köyde yaşıyorsunuz.
E ne yapacağım?
Hayvancılıkla uğraşıyorsunuz.
Aynen.
Tamam. Bu teyze annen mi oluyor?
Yok, komşumdur.
Komşundur.
He.
Buradaki bayanlar sizin neyiniz oluyor?
O eşimdir, o da bunun kızıdır.
Ha. Ha. Ablacığım kolay gelsin. Zor mu çalışmak, köyde yaşamak?
Çok zor kardeşim, çok. Ah görüyorsun.
<laughs> İsmin nedir abla?
Elmas Bilek.
Elmas Bilek.
Evet.
Ne işler yapıyorsun buralarda?
Çayır keseyruk, hayvancılıkla uğraştı.
Zor yaşamak diyorsun.
Çok zor, çok zor.
Kaç tane çocuğun var?
Üç tane.
İki tane, iki tane.
İki tane mi, üç tane mi?
İki tane, iki tane.
Aa, onlar, onlar torunlarım, iki tane.
İki tane oğlu.
He.
Kız erkek nedir?
Biri kız, biri erkek.
Evlendiler mi?
İkisi de evlendi Allah'ıma şükür.
Sağda solda mı, buralarda mı yaşıyorlar?
İkisi de baba, ikisi de üniversitede okuttum.
Peşik düzünü.
Evet.
İkisi de Allah razı olsun Tayyip Erdoğan görevi almadı. Çok sağ olsun, var olsun.
Hı hı.
Biri Peşikdüzü'nde süt fabrikasında çalışıyor. Ötekini de yeni yolladım Almanya'ya.
Ha.
Çocuk hasreti ile yanıp tutuşuyoruz.
Anladım.
Puanı çok yüksek ama resmiyette kayıtta ismi yok. Bekle tatil, ses yok.
İşe işe giremedi.
Yok, giremedi.
İşe giremedi.
Çağıran yok, eden yok, bakan yok.
Anladım.
Kendi bir tane evladımız var idi. Yani maddi yönden orada rahat eder diyeni yolladı beni Almanya'ya.
Hı hı.
Biz de şu anda sabah kalkaysın aklına geliyor, akşam yatıyorsun aklına geliyor çocuk. Ama Allah razı olsun sebep olanlardan diyorum.
Aynen.
Onu da yanlış anlasınlar.
Aynen aynen.
He.
Doğru söylüyorsunuz. Ablacığım kaç yaşındayken evlendin?
On dokuz.
on dokuz.
On dokuz senedir
Seni istedikleri zaman baban verdi mi seni yoksa kaçtın mı?
verme verdi be.
Verme verdi.
He.
Gördü, gördü, gördü beni, güzel kaçtı geldi beni.
Düğün falan yaptınız mı? <laughs> Aa bak, aa bak kocan nasıl nasıl yük yüklüyor, yükleniyor görüyor musun ha?
Ha, bunu da çek beni de cennete. Hadi hayırlı günler.
Ah, sağ olasın, çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Öyle ben ki satacaksın şimdi ön fiyatı iki milyona, al yemi beş milyona. Ha böyle lukla.
Teyze merhaba teyze.
Merhaba uşacığım.
İsmin nedir teyze?
Asiye.
Soyadın ne?
Dilek.
Bilek, o da bilek.
Asiye Bilek. Kaç yaşındasın teyze?
Asiye Dilek. seksen.
seksen. E iyisin ama yüzün iyi duruyor daha.
E, yüzümü duruyor ama aldım aynı kuruk sepet. Çalıştık çalıştık uşacığım. Şimdi iki, iki değnekle geziyorum uşağım.
Tez dul oldu, tez dul oldu, altı altı diyor.
Çok ezmedin mi kendini? Yani yüzün iyi duruyor, ondan soruyorum.
Ya çok ezmetin mi kendim? Ben
Fakirliklerle ezdi kardeşim ki ezmedi.
nasıl
Ha
Hmm.
ezmedik?
değerimiz tez dul oldu, ha ondan.
Ha bu evimi yapayken ha şu karşıdan gider arabaya, siz de oradan giderdiniz. Ben nereden biliyorum.
Evet evet evet. Kururmaktan.
Ha oradan on bir araba kum ha oradan taşıdık sürdüğümüzü.
Hmm.
Yol yoktu, bir şey yoktu. Şimdi daha kim görecek yerden yol geldi ama vücut gitti.
Hmm.
Hoca deriydi kardeş.
Gel otur elmasçığım, gel.
Sen kimle kalıyorsun burada teyze?
Ha şu kucağımdan ha oraya gitti.
Kızım var, ha, ha buraya otur.
Kızınla beraber.
Zaten otur ha
Otur ha buraya.
Ha.
uskemite.
Otur.
Bugün şaşırdım elmasçığım.
Tamam.
Otur.
Eşini ne zaman kaybettin eşini?
Abimi de burada.
O çok olur.
yirmi dört sene oldu ne ettim onu kayıp.
yirmi dört sene oldu.
otuz üç sene de kurbet gördü uşacığım.
He.
otuz üç sene sonra kim görecek yerden eldi vardı gitti.
Hasta mı oldu yoksa?
Hasta, hasta.
Hasta, madde hastası.
Maden hasta. Zonguldak'ta mı çalıştı?
Zonguldak'ta on bir sene çalıştı. yirmi sene Almanya'da çalıştı.
Hmm.
Ama Almanya'dan olamadı emekli.
Hmm.
Dolduracağı diye altmış beş yaşını. O zamana kadar da bakayım yaşadı mı dedi. Geldi geçti. Şimdi al, aldığı para bir yerde yok, kendisi gitti. Vardı gitti uşacığım. Çürüdü gitti.
Anladım. Kaç tane çocuğun var teyze?
Altı kuzumla bir oğlanım var.
Yedi kişiler.
Yedi tane.
Nerede yaşıyorlar bunlar?
Evet, kucağızların beş tanesi gitti, el, evlendi.
Evlendi. Buralarda mı? Trabzon civarında mı?
Trabzon civarındaki mi
Kimi burada, kimi oralarda.
bir tanesi Şakir Günaydın var, ondadır. Biri ha o gene Ali Günaydın hoca var, ondadır. E biri gene bizim Recepoğulları'nda Güngör Öztürk var, oradadır. Bir tanesi gene Büyük Mahalle'den Trabzon'da oturuyor. Ha bu kucağım duruyor benimle.
En çok hangi damadını seviyorsun?
<laughs>
Hepsi de çok hastır.
Hepsi de çok hastır.
Hepsi de evlatlarımdan iyidir da geri değil.
Ha. Geliyorlar mı sana ziyarete?
Gel öyle. Ziyarete de gel öyle. Telefonda değil. Hayır devam olarlar olsun.
Kaç tane torunun var teyze?
Torunum var uşacığım. Sayamam onları hemen kafayı yok.
Tek tek say onları bakalım, ben toplayacağım onları. He, ben toplayacağım onları.
Toplayacağım.
Güzel.
Üç tane, üç tane Şakir'im var.
Tamam.
Üç tane
İki tane,
Sunayım bir üç kuzu, iki ergeci, dört tane erkek.
Etti yedi.
e, iki tane Songül'ü.
E, iki ergeci bir önüm var.
Dokuz.
İki tane de bir kuz bir oğlan efa kuzum var.
On bir.
E, bir kuz bir oğlan da erkeğim var.
On üç.
Ah.
E, tamam, tamam.
Tamam mı?
E tamam.
Ha,
Aklında olsun, on üç tane torunun var.
On üç tane.
da, tasa gözümdü.
<laughs> Hepsi aklımda uşacığım.
Torunları mı çok seviyorsun, kendi çocuklarını mı?
Torunlar daha çok seviliyor.
Hmm.
Allah'ın hikmeti, torunlar daha çok seviliyor.
Gençliğin nasıl geçti gençliğin?
Ay, onu sorma uşacığım.
E soruyorum sana, soruyorum sana.
Bundan ne anlıyorsunuz?
Onu sor.
Hani tebata o, o zaman
<laughs> Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Gençliğim nasıl geçti uşacığım? Kara kursaktan odun taşıma, köylerde uğraşma, bağ bahçede uğraşma.
karıplıklarla az.
Uşaklar piri pirini tut kaldırmazdı ufak. Yardımcım yoktu, ineğim var idi, bağ bahçem var idi. Onları sorma uşağım. Ha onlar yedi bizi.
Kocan nasıl, e, kaynanan şey, kay, kayınpederin seni nasıl istedi?
Kaynanam isteme istedi kaynanam.
İstemem izdim. Ha,
Kaynatam evvel eldi, ben
Ha, o zaman yoktu.
yoktum.
Ha, nasıl istedi seni, hatırlıyor musun o günleri?
E, yola istedi bir benim görümcemin kocasıyla yolladı istedi annem neneciğimle.
Ne yaptın? Evet dediniz mi yoksa biraz nazlandınız mı?
E, Allah'ın nesibi, nazlanmadan nazlandık. E, o yandan bu yandan da isterdiler. İstemediğin yere de gitme de, işte, ben de söz verdim geldim.
İyi ki geldim diyor musun şimdi? İyi ki istedim de geldim.
Ha bu okulda olsam uşacığım, hiç babamın kapısından çıkmazdım. Çalışıp da yerdim ha orada.
Anladım.
Bir şey anlamadım genç, ne gençliğimden de ne yaşlılığımdan. Ha şimdi de bir bardak su içsem daha bu kadar çalışıp da vücudum şişmez.
Anladım.
En önemlisi vücut sağlığı oğlum.
Uyku uyuyabiliyor musun?
Uyuyamıyorum, ağrılardan uyuyamıyorum.
Ne ağrıların var? Hangi sıkıntıların var?
Hangisini, hangisini diyeceğim, hangisini diyeyim sana?
Hangisini diyeyim sana?
Kömür, kömür verilmesi var onda, kap var onda.
Birkaç tane söyle bana, birkaç tane.
Ha, yüksek tansiyon var bende, hipertansiyon. Kolesterol yüksek, şekerim yüksek. Kemik erimem var. Şimdi tabii Parkinson hastalığı vurdu bana. O zorlaydı onu çok.
Hmm.
Kuruk sepet dedim sana yani saçımı.
Hmm. Sabahları kaçta kalkıyorsun?
E sabahda duyduğum zaman kalkıp kulayırım kendine yatıyorum aşağı. Duymadığım zaman yedi sekizde de kalkıp kulayırım da yine yok uşacığım.
İnekleri yok ki ta geç, geç kalkayla şimdi.
Bakamayırım yine kucağımda benden daha çok çalıştı. O da oldu hep ağrılar.
Sen bir gün içerisinde neler yapıyorsun burada? Hani iş yapmasın, oturuyorsun ya da başka bir şey, neler yapıyorsun kalktığın zaman akşama kadar?
Zaten namaz kılay, bir şey demeyin şimdi.
Ben
Abdestini alıyor, namazını kılay, buracıkta oturur.
kulayırım iki günlük kazacık uşacığım. Şimdi ahirette döndük. Allah korkusu var. Mezarı düşünüyorum. Başka bir şey düşünmüyorum.
Yemek yapamıyorsun şimdi.
Yok uşacığım.
Yok, yok.
Kim yapıyor yemeğini?
Ha, kucağız.
He, bu kucağım.
Kızın yapıyor yemeği.
Evlenmedi de bir kuzu onu vardı.
He.
He, bir kucağım o benim. Olmasa kim yapacak?
Eskiden hangi yemekleri yapıyordun sen, köy yemeklerinden hangilerini yapıyordun?
Eskiden <laughs> yapardık siriyanlar, yapardık çekme lahanası, yapardık dolmalar, çorbacık, havalarla vurur giderdik uşacığım.
Çorbalar, eski işler.
Ee, mutaralar.
Yatınca e, eski günlerin aklına geliyor mu gençliğin?
Gelmezmiş.
Hatırlıyorsun onları.
Gelmez mi uşağım? Bir tek unutmayırım onlardan. Ha şimdi desem bana unutuyorum ama evvelkileri unutmayırım.
Ya İsa gel buraya, buraya gel.
Gel bu gelin uşacığım, gel, gel buracığım.
Kalk oğlum, kalk.
Sizin yaylanız da Derinoba yaylası mı?
Derin o paylaşım.
E, gittin yaylaya yürüyerek.
Gittim, gittim ama sonra aldık bir ormancıkta sattık onu. Şimdi yaylam yoktu sonra da sonra. Uşaklar kalabalık idi. Kimsem yoktu. Getirse yaylaya dağlı gelse. Bu gurbette kocadı, gurbette hayatı gitti. Geldikten sonra da mezar.
Köyünüzdeki düğünler Tonya'da mı yapılıyor?
Tonya'da.
Bu, bu köyde hiç düğün yapmıyorsunuz köy merkezinde.
Yok, yok.
Yok.
Hep Tonya'da yapıyorsunuz.
Hep Tonya'da.
Evet öterdiler ama şimdi.
Yetersen ha bu çay, çaylarda öyle alırsın bir kimiz.
Teyzeciğim, eski düğünleri hatırlıyor musun? Gençliğinde yapılan düğünleri. Nasıldı onlar?
Onlar gene şimdi de neydi?
Eski düğünler var idi Asarlı Ahmet. Kemenceci Said var idi büyük mahallede. Bunlar idi düğünlerini yapan. Hatırlamazsın, hep hatırlarım.
Nasıl yapıyorlardı? Horon oynuyorlardı, kemençe, silah atıyorlardı. Çayırlıklarda, çimenlerde horon.
Çimenlerde, tiz yerlerde yapardılar. Ha şimdiki gibi şimdi paraları var gidiyorlar düğün salonu tutaylar. Evvel bir tüz yer oldu mu ha oraya gitti öterdiler düğün.
Teyze, geçmişe dönüp baktığın zaman, eski yıllarına, gençliğine baktığın zaman şunları keşke yapmasaydım dediklerin var mı?
Var da,
E var ama idare edemezdi.
var da ama idare edemezdik.
Ne yapalım?
Nasıl yapmaya?
Nedir onlar mesela? Şunları keşke yapmasaydım.
Nasıl edem? Giderdik sabah bir saat, bir buçuk, iki saat kalarak alırdık tirmaşı, geçerdik Karakusra. Ne isterdik onu? Gelirdik ha bir günlük yoldan bir yük odunlar.
E, yoğurdu yakmayan anacığım.
E, yoğurdu yakmaya.
Onu da gariplikten çekme lan.
Gariplik var idi uşağım. E, biz ettik ettik çalıştık, çapırdık. Burada olan kardeşlerini verdi çıkardı. Ormancı kaldık, ev ettik, evimiz eski zaman kuruk evciğizi. Hep paralan olurdular. Gurbet görmesen nereden alacağız?
Evet, evet.
E biz de burada çaptık çalıştık, vücut gitti.
Evet. Bu abla senin neyin oluyor?
Biz kocalarımız ekraba,
Komşu, kom, kom, komşu.
Komşusunuz.
ekraba ha burada
Hmm.
Ben üç ayda evlendik durmadık.
sınırdaki.
Üç ayda bu gitti gurbete. Ha öyle evlilik olur bu kadar.
Hmm. Sen burada olman, buradaki çayırı mı, otları mı alıyorsun? Onun için mi geldin?
Otları, he, sular, bunun suyu yok da benim.
Benim yok suyu.
Ha, otlarını sen kullanıyorsun.
Aa, sine, he, sine, sinanımıza burada. Kapısı.
Ha, siz de komşusunuz burada.
He, he,
Ha burada hem ekraba hem
Anladım.
ekrabam komşu.
komşu.
Anladım. Ee, e, aranızda gidip geliyorsunuz, komşuluk yapıyorsunuz. Sıkıldığınız zaman sohbet muhabbet ediyorsunuz aranızda.
Değil, değil böyle işlerden. İşte o,
O çubuklar ne, o şeyler?
Benim değnekçikler.
O senin, bu?
bu da onun
O da
Ha,
iki tane,
benim.
ikisi de senin.
iki tane lan yolla, yoru.
İki tane lay.
Bir tane yetmiyor, iki tane. He.
Dengesini tutamıyor
Anladım.
Ha şimdi çalıştım çalıştım da iki değnekle yürüyorum.
ondan.
Benim görümcemin uşacağı Kemal Bey, Abdullah Bey. Nedir bir değnek yetmedi mi zaten iki tane aldı. Dedim birini seni <laughs> vuracağım birini seni.
Tamam sus.
Teyze, seni izlemek isteyenlere ne söylemek istersin? Uzaktan çocukların görecek, torunların görecek, insanlar izleyecek seni. Ne söylemek istersin onlara?
Ne söylemek isterim? Çok selam söylerim hep tanıyanlara, soranlara. Hayır devam olarlanırsın, soran beni, arayan beni. Eskileri unutan, kaç kişi gene eski, eskiler daha başkaydı Elmas.
E tabi yeniler emeler o kadar
Ne? Ne?
Eski, eskiler gene yakınlık sürerdi ki gelirdi, şey ederdi.
gene şey etmeyin. Gel sanma uşacığım gel.
Geriden gelenler onu da tanımayacaklar.
Evet. Herkese selam gönderiyorsun.
He, selam.
Herkese selam söyle.
Çok teşekkür ederim. Allah uzun ömür versin sana.
Sağ ol uşakçığım.
Sen de sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Abla, sen ne söylemek istersin seni izleyenlere?
Ayaklarına sağlık uşakçığım.
Sağ olasın.
Aynı öyle ben de selamlar söylerim.
Var mı uzakta çocukların, torunların, gelinlerin vesaire kızların?
Var var onlara çok selam.
Neredeler, neredeler?
Hep Almanya'da, Almanya'da uşağımla gelinim var.
Trabzon'da mı, İstanbul'da mı, Ankara'da mı? Aa. Oh.
Beşikdüzü'nde kuzum var.
Hmm.
Kardeşlerim var. Ha öyle ne diyeceğim.
Onlara da selam gönderiyorum.
Onlara selam gönderiyorum.
Tanımadıklarıma da selam gönderiyorum.
Tanımadığımıza da selam
Ha, İnşallah bu işlerden bizi kurtarırlar.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Başka bir şey demeyin.
<laughs> İnşallah.
Kolumdaki saati sen kırabilir misin? Sen kırabilir. Benim yerimde olsa çalar da söyler misin? Çalar da söyler. Ha buradan aşağı pleniş, pleniş edeceğim. Ha buradan aşağı pleniş, pleniş edeceğim.
Cebine cebine hacı.
Tayma seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün. Tayma seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün. Kaldırın kadehleri, kaldır şerefe olsun, kaldır şerefe.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
En kötü günlerimiz dayma neşeli olsun, dayma neşeli.
Ya bu senin değil mi? Kaldır beraber olsun. Beraber olsun. Öyle tek başına içme.
En kötü günlerimiz dayma neşeli olsun, dayma.
Ha, tek başına içme.
Para beni tabanca, benim de, benim de kuturuyu. Para beni tabanca, benim de, benim de kuturuyu. İpek peştemalını kacağa tuturuyu, kacağa tuturuyu. İpek peştemalını kacağa tuturuyu, kacağa tuturuyu.
Doldur, doldur daha alın altını.
Para belli tabanca atayı traktıra,
İlker.
Ha.
atayı traktıra.
Hayri şunu doldursan, şunu doldur. Dolu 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 dolu.
Para belli tabanca atayı traktıra, atayı traktıra.
Çok iyi yapıyor. Dolu dolu. Doludur belki. Durayım bakayım. Değil, değil, değil.
Doludur dolu
Karda
Dolu.
dolu dolu.
beyaz kolları başım altına bırak, başım altına.
Dolu dolu. Doludur dolu.
Doludur, dolu.
Kolumdaki saati sen kırabilir misin? Sen kırabilir.
Benim yerimde olsa çalar da söyler misin, çalar da söyler. Ha buradan aşağı pleni, pleni şeneceğim. Ha buradan aşağı pleni, pleni şeneceğim.
Cebine cebine hacı. Hayır.
Tayma seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün. Tayma seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün. Kaldırın kadehleri, kaldır şerefe olsun, kaldır şerefe.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ya bu senin değil mi?
En kötü günlerimiz dayma neşeli olsun, dayma neşeli.
Kaldır beraber olsun. Beraber olsun. Öyle tek başına içme.
En kötü günlerimiz dayma neşeli olsun, dayma.
Ha, tek başına içme.
Para beni tapacağım, benim de, benim de kuturuyu. Para beni tapacağım, benim de, benim de kuturuyu. İpek peştemalını kacağa tutuyor, kacağa.